Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Samet Ermin. Bugün sizlerle tekrardan bir ürün videosu tanıtımı yapacağım. Dün bir Philips modeli tanıtmıştım size, sürahi blender seti. Bugün de sadece blender setini göstereceğim size. Ürün gördüğünüz gibi Philips promix ve 600 watt, 650 watt gücünde bir ürün. Bu ürünü de yeni aldım arkadaşlar. Daha kutusunda açılmamış. Sizinle birlikte açacağız ve deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir ürün. Acaba alınır mı? Evet, başlayalım arkadaşlar. Ürünün içinden, kutusundan neler çıkıyor? Önce bir bakalım. Şöyle kağıtlar falan çıkıyor. Ürünü hızlıca anlatacağım. Fazla detaya girmeyeceğim. 3 tane poşet çıktı içinden. Birincisi şöyle basit bir blender kutusu çıkıyor. İçine meyve sebze koyabilirsiniz. Ürünün böyle başlığı çıkıyor arkadaşlar. Ve motor. Yalnız bayağı ağırmış. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Gayet ağır bir makine. Şurada bir düğmesi var, basıyorsunuz. Şunu böyle takıyorsunuz arkadaşlar. Çıkmıyor. Bastığınız zaman çıkıyor. Şurada tuşu var arkadaşlar. Tuşa basıyorsunuz. Tek tuşlu tuşa bastığınız mı çalışıyor arkadaşlar. Böyle bir ürün. Ben videonun sonunda çalıştırıp size göstereceğim nasıl çalıştığını. Bakalım. Bence gayet güzel. Çelik paslanmaz bir çeliği var. Orijinal. Gayet başarılı bir ürün. Bununla istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ben çok beğendim arkadaşlar. Videonun sonunda yaptığım denemesini izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ürünü deniyoruz. Gördüğünüz gibi gayet başarılı.